Üç kişi geldiler mağazamıza. Yabancı uyruklulardı. Arkadaşım servis vermeye başladı. Servis vermesi amaçlı alt kattan bir saat beğendiklerini söylemişler. Asıl amaçları bu camın açılmasıydı. Daha sonra cam açıldıktan sonra yaklaşık buraya kadar cam geliyor ve saati göstermeye başlıyor arkadaşım. Saat hakkında bilgi vermeye başlıyor. Servis veriyor bu masada. Tabii bu cam maalesef böyle açık kalıyor. Daha sonra diğer yani hırsız grubun diğer arkadaşlar diğer tarafa arkadaşlarımızı hani yönlendiriyorlar ki dikkat dağılsın diye. Daha sonra o içlerinden bir kişi burada bekleyip daha sonra buraya geliyor. Herkesi kontrol ettikten sonra camdan bu şekilde saati alıyor ve montuna koyuyor. Şu anda bizden bir <laughs> bildiğimiz bu.
Tek saat.
Evet.
Peki bunun değeri nedir saatin?
100 bin lira değeri var efendim.